Ekranlarınıza getireceğimiz hikayenin öznesini hepimiz çok yakından tanıyoruz. Deprem uzmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy. Bilim insanı kimliğiyle yıllardır hayatımızda ve ekranlarımızda. Ancak bu kez o da bir deprem mağduru. Büyük yıkım sonrası Hatay Kırıkhan'da o da çocukluğunu, ilk gençlik yıllarını, kısacası baba ocağını kaybetti.
Burası Hatay'ın Kırıkhan ilçesi. Biz A Haber ekipleri olarak ara sokaklarda gezerken çok tanıdık bir simaya denk geldik. Ancak bu kez onun burada olma sebebi deprem değil, aslında bir depremzede yakını olmasıydı. Doğduğu, doyduğu toprakları bu haliyle görmek hiç şüphesiz Şükrü Hoca'yı da derinden yaraladı.
Görmekle görmemek arasında çok kararsızdım aslında ama dedim son bir kez bir gideyim göreyim. Çünkü doğduğum yer 70 senelik ev. Halihazırda oturmuyoruz. Hep başkalarına veriyorduk oturmaları için, ihtiyaç görülsün diye. Fakat şu halini görünce bütün anılarım depreşti. O güzel günler, bu bahçemizde meyve ağaçları, çiçekler, neşeli sohbetler, şu verandada oturup masalardaki sohbetler geldi aklıma. Kötü oldum.
Şükrü Ersoy, yıllarca deprem konusunda uyarılarını dinledik, akıl aldık. Bir kez daha onu dinleme zamanı ama bu kez bir deprem mağduru olarak.
Ablamın oğlu vefat etti. Bir de onun iki küçük yavrusu, bir üçüzü vardı. İki tanesi vefat etti. Kendi acılarımıza yasını bile tutamıyoruz. O kadar farklı haberler alıyoruz ki. Bir bakıyorum okuldaki arkadaşım vefat etmiş, onun çocuğu vefat etmiş, listelere bakıyorum. Bu korkunç bir şey. Üstelik ben 1,5 ay önce buradaydım. Buranın deprem bölgesi olduğunu, Hatay'ın çok önemli bir sınav vereceğini 1,5 ay önce söyledim. Burası için gerçekten çırpındım ama bazı şeyler değişmiyor.
Şükrü Ersoy Hatay Kırıkhan'da doğdu büyüdü. Yıllarca baba evinden uzak kalsa da akrabaları, kardeşleri hep Hatay'da.
Burası Kırıkhan'ın Bayırbucak Caddesi. Tek katlı bina da Şükrü Ersoy'un doğduğu, büyüdüğü ev.
Ben burada doğdum, büyüdüm. Dolayısıyla dolaşırken ben tanımıyorum ama beni tanıyanlar çıkıyor. Birbirimize geçmiş olsun, başsağlığı diliyoruz. Yani Hatay'ın her tarafını dolaştım ama şuraya gelince herhalde son nokta oldu benim için. Çok duygulandım yani.
Okuduğu ilkokul, ekmek aldığı bakkal, kasap, yani aslında anıları, çocukluğu artık birer moloz yığınından ibaret. Evine baktıkça gözleri doluyor, anıları bir bir canlanıyor.
Gerçekten şuranın her boyasında, çivisinde, tahtasında, her yerinde bir anım var yani. Gerçekten öyle. Ah, birden annemi canlı hissettim, birden babamı canlı hissettim, abilerimi öyle. Çok çok derin duygular içindeyim yani.
Şimdi o da bir Kırıkhanlı olarak yaraların kısa sürede sarılmasını bekliyor.
Bu acıları bir daha yaşamayalım diyorum. Hakikaten benim bile kaldıracak gücüm yok.